Evet Müge Hanım, şu anda canlı yayındayız. Arkadaşı yakaladım. Evet, karısını ve bebeğini terk edip kaçıp arkadaşı yakaladım şu anda. Evet Müge Hanım, evet bu arkadaş.
Bir dakika, ne oluyor ya?
Sen şu anda Müge Hanım'la canlı yayındasın ve bebeğinle karını şu anda terk etmişsin.
Ya öyle.
Ve bundan on tane daha bebeğin ve karın varmış. Seri üretim mi yapıyorsun sen?
Hayırdır ya? Hayır ya. Ne oluyor ya?
Nasıl hayır?
Ya çekme ya.
İ- inkar mı ediyorsun? Tamam dur bekle, ne yapıyorsun sen?
Bir dakika bir dakika ya.
Ne yapıyorsun?
Bir dakika çekme.
Tamam dur, sakin ol, bir sakin ol.
Ya bir dakika çekmesene. Hayır, ne oluyor ya?
Kardeşim takım mı kuracaksın? on tane bebeğin varmış, on tane eşin varmış senin.
Hayır ya. Şşt. Ya kardeşim. Bir dakika ya.
Sen kandırıyor musun böyle?
Ya bir dakika çekme kardeşim ya.
Tamam bir dakika dur, bir dakika dur. Dur Müge Hanım bir saniye. Sara Hanım alalım mı? Tamam alalım. Tamam. Yüzleştireceğim. Eşimle yüzleştireceğim.
Tamam kardeşim.
Tamam. Sara gelir misin? Sara bu muydu?
Evet bu abi.
Bu.
Kim kardeşim ya? Sen
Eşin.
Kim ya?
kimsin kardeşim?
Nasıl kim ya?
Ya kar...
Bebeğin, bebeğin de geldi bak.
Oyuncak bebek zaten, bu ne saçmalıyorsun ya?
Ne, ne oyuncak bebeği, saçmalama.
Senin çocuğun.
Ya ya saçmalamayın, kafayı mı yediniz?
Sen bana demedin mi geleceğim diye?
Senden ne çıktıysa o kardeşim.
Ya kafayı mı yediniz ya? Bir dakika gitsene, kendine bak, işine bakar mısın?
Tamam dur bir dakika.
Abi
Bir şey söyleyeceğim. Bir saniye
İşine
geleceğim dedi bana.
öyle.
bakar mısın?
Hani bir dakika bir şey söyleyeceğim de sen eşine böyle mi sinirli yapıyorsun?
İş için gideceğim dedi ve geleceğim dedi.
Yapma, gözünü sevdiğim.
Ya benim eşim eşim değil ya. Şimdi ne saçmalıyorsunuz ya?
Gel şöyle. Bir şey söyleyeceğim. Sen bebek yaptıktan sonra terk etmişsin Sahra'yı.
Ya ben hayatımda evlenmedim. Öyle muhabbet mi var ya? İşinize bak.
Bu bebek kimin?
Ya kafayı mı
Al, gözler aynı değil mi?
Oğlum yaparken öyle demiyordun ha.
yediniz? Ka- kafayı mı yediniz?
Hayırdır sana oğlum?
Sen ağlama ağlama dur kızım, ağlama. Ağlama.
Ya bir dakika ya.
Ağlama tamam dur.
Neyin ağlaması bu? Bir dakika ya.
Sen bir dakika kızı bağırarak bağırarak ağlattırdın şu anda.
Ya
Tamam dur Sahra dur, sakin ol. Hani kardeşim özür dile ve eşine geri dön kardeşim.
tımarhaneden mi geldin? Ya neye özür dileyeceğim ben ya? Bir şey yapmadım.
Müge Hanım gördünüz, şiddete meyilli bir arkadaş.
Ya hayır, çekme ya. Bir dakika bir dakika.
Şiddete meyilli bir arkadaş benim.
Hayır ya, öyle muhabbet yok. İşine bakar mısın?
Gördün, gördüğünüz gibi Müge Hanım şiddete meyilli bir arkadaş.
Ya kafayı mı yediniz?
Hani eşini bebeğiyle terk eden bize ne yapmaz?
Hayır ya, bir dakika bir dakika ya. Şşt, çekme çekme.
Hayırdır oğlum sana? Sen demedin mi bana çalışıp geleceğim diye ha?
Ya neyin kafasını yaşıyorsun ya? Bir dakika ya.
Yaparken öyle demiyordun oğlum.
Ya şunu bir çek ya Allah aşkına.
Bak tamam.
Oğlum senin çocuğun tut tut.
Ya bir dakika ya.
Tut ver ver sev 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 sev.
Ya bir dakika, benim değil.
Gözleri mavi sen. Bakar mısın gözlerine aşkım?
Ya ya ne benim gözlerim mavi mi ya?
Bak aşkım diyor.
Ya neyin aşkısı?
Ne olursun yapma.
Ya abi hayır, çek elini.
Seni tanımaya tanımazsa.
Yapma yapma yapma.
Bir dakika gider misin?
Bak barışalım ne olursun ne
Barışın
Uzaklaş benden.
olursun.
Ya abi al şunu başımdan.
barışın barışın. Barışın.
Gidin, kafayı mı yediniz ya?
Ama ağlıyor kızı ağlatıyorsun.
Ya kafayı mı yediniz abi? Gidin ya, işinize bakın.
Tamam bir, bir sakin ol kardeşim. Senin adın neydi?
Ya Murat.
Tamam Murat. Sahra gelir misin? Ee, ben sizi barıştırmak istiyorum.
Ya neyin baştırması abi? Ya abi ben, ben...
Hani bebeğine de bak.
Ya oyuncak bebek bu. Kafayı mı yediniz ya? Tımarhaneden mi çıktınız?
Bu oyuncak bebek mi Sahra?
Sen iyi misin?
Ya görmüyor musun?
Sen iyi misin?
Canlı değil o.
Sen iyi misin? Ne diyorsun sen ya?
Ya bir dakika, canlı değil ya. Bir dakika abi, alsana şunu başımdan ya.
Ama bir şey söyleyeceğim de.
Bir dakika, al şunu başımdan.
Ee, Müge Hanım da soruyor. Bebeği kabul ediyor musun etmiyor musun?
Ya etmiyorum tabii ki. Oyuncak bebek bu ya.
Oğlum sana hayırdır lan? Yaparken öyle demiyordun.
Ya oyuncak bebek, farkında mısın?
Sen kabul etmiyorsun, ben hiç kabul etmiyorum.
Aa, aa, ama böyle bir şey yok.
Ya zaten oyuncak bebek, bir şey olmaz. Ya abi alın şunu Allah aşkına. Ya abi oyuncak bebek zaten. Bu ne ya? Ya abi şunu alın ya.
Sen bebeği niye, bebeği niye böyle yaptın kardeşim sen?
Abi oyuncak bebek zaten.
Tamam kızı sen niye üzdün kardeşim ya?
Abi kafayı yediniz herhalde. Ya abi çekmeyin beni.
Murat, Murat sen kızı öz, özür dile, özür dile. Kızdan özür dile.
Ya neye özür dileyeceğim? Ben yapmadım bir şey.
Kızdan üzdün, üzdün, özür dile.
Ya tamam özür dilerim, gider misin?
Affet. Özür dile.
Tamam gidin ama ben...
Elini öp, elini öp.
Ya ne önünü öpeceğim ben, dokunmam yani.
Niye böyle oldu peki?
Ya kafayı mı yediniz?
Niye böyle oldu Murat? Baksana kaçmış, kaçmış, senden kaçmış.
Geleceğim,
Altınlar, yüzükler almış.
Ya altın yüzükler mi?
işe gideceğim,
Ya ne biçim bir insansınız abi?
İşe, işe gideceğim geleceğim demişsin.
Ya bir gidin kafayı mı yediniz ya?
Ya üzdün kızı, üzdün.
Ya kamera çek çekmeyin ya.
Bir daha özür dile, çok olmadı.
Özür dilerim tamam. Yeter. Yeter mi? Ben bunlara.
Siz imam nikahı yaptınız mı?
Yaptık.
Yaptınız.
Amcası yaptı.
Ya am amcam benim İzmir'de.
Amcası yapmış.
Benim İzmir'de amcam nasıl yapabiliyor şimdi?
Amca tercih değil mi oğlum?
Ya bağırma bana ya lütfen ya.
Saracığım gel, gel tamam üzüldük beraber, üzüldük. Eşini zorla alacaksın kardeşim, al.
Abi almıyorum.
Bebeğini de al.
Ya almıyorum abi, bir dakika alır mısın ya?
Al, alacaksın, bana öyle şey yapma ha.
Ya abi bir dakika ya.
Bana öyle şey yapma ha.
Ya işine bakar mısın?
Ne var? Tamam dur dur, dur kamera şakası dur, dur kamera şakası dur, dur, dur kamera şakası.
Ya bir dakika işine bak.
<laughs> Dur, dur şaka, şaka komple böyle. <laughs> Dur.
Abi neyin kamerası şakası bu? Harbi mi?
Gel. Vallahi özür dileriz ya.
Bu ne abi, bu ne ya?
Mü Müge Anlı'dan falan da gelmiyoruz. Müge Anlı'dan falan da gelmiyoruz. Şakaydı komple.
Abi elim titriyor, bakar mısın ya?
<laughs> Yok değil mi çocuğun?
Yani.